Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün bu yeni oyuncağımızı açacağız arkadaşlar.
Evet. Kendisi bu köpeği.
Evet. Bu da yatağı.
Allah bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar biz deneme yapmıştık. Yırtmıştık burayı deneme yaparken. Onun parçası. Yatağı var. Pardon, yatak şu.
Evet.
Lambası.
<laughs> Kız galiba böyle atacak da bu insanın üstüne.
Bak bu kendisi, bu köpeği, bu yatağı, bu gece pardon şu gece lambası. Bu çekmece, bu aynısı.
Bu sandalye.
Evet. Şimdi aç.
Açalım.
Arkadaşlar dur. Açmadan önce videoyu durduralım. Çünkü açalım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yaptık, açtık.
Ama annem açtı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar düzenleyelim bir şuraları.
İlk şu burada olsun mu mango?
Şu yatak burada.
Hayır, yatak burada.
Tamam. Evet güzel.
Hı?
Bir dakika ya, çekmeceyi ben yapayım. Çek ya.
Nereye?
Ya hepsini sen yaptın. O zaman şu ya.
<laughs>
Ya Rabbi.
Köpek değil de şurada.
Nerede?
Burada duruyor.
Tamam.
Birazcık uzaklaştıralım.
Biraz uçlar. Şimdi.
Arkadaşlar şimdi bebeği ben oynatayım, sana köpek diye oynat.
Ya ben bebeği oynatacağım. Hadi ya ışığı kapatalım. Köpeğimizi şu şöyle koyalım. Böyle lambayı kırmaya çalışıyormuş. Lambayı yaralıyormuş.
Ay.
Ver bana. Bebek benim.
Köpek benim. Au, au, au.
Tamam. Bak bu lamba benim. Özel lambam, tamam mı?
Aa, şimdi sen kırdın ama.
Kırdıysan ben seni kırarım. Dur biraz be. Allah. <laughs> Allah bismillahirrahmanirrahim. Yatağımda bir şey mi oldu? Ne yapmasın? Yatağıma ne yaptın sen benim? Artık böyle uyuyacağım. <laughs> Ay imdat. Yardım edin. Burada mahsur kaldım. İmdat. Neyse şuradan çıkabilirim be. Ardından mı? Yani pardon. Ay yardım et sağ ol. Aa, köpekçik. Dur kalkayım hemen bir şey yapmadan bana. Bana bir şey yapmadan hemen kalkmalıyım. Au, au. Bismillahirrahmanirrahim. Bebeği attı. Köpekçik. Sen beni attın da kurtarıyorsun. İlk önce beni bir şey yapıyorsun, sonra da beni kurtarıyorsun be. Ya Rabbim. Ama en kötüsü olan şu yatak kurtu ya. Neyse kalkayım. Bir şey yapmadan bana yine.
Oh. Yapma. Yapma. Ah. Ne yapıyorsun köpek? Allah seni ne yapmasın? Al bu adam senin ya. Al. Odamdan taşınacağım ben ya.
Yay! Taşın taşın yürü git.
Nasıl yürü gideyim? Ya Rabbim yürü gitmemi istiyor köpek. Odamda bir çöp mü? Ne alaka, git çöp. Çöp kutusuna atmalıyız seni. Gitsene be. Neyse be o. Dur ya, şu köpek varmış yapacak gibi görünüyor. Üstüme yatak atacak gibi görünüyor bu köpek. Ah. Gitsen köpek.
Annen kan.
Ha evet. Oyunda Squid Game olamaz. Hampiş. Arkadaşlar bu arada ikinci denemedeyiz. Yani başka bir şey yapacağız ikinci denemede. Squid Game olduğu için Allah. Hikaye başlamadan bir şey yapıyor bu bana. Squid Game olduğu için hikayemiz bir şey oldu. Yani ağlıyor şimdi bu Squid Game attığı için. <laughs> Deneme. İkinci. Bir dakika ya, şu yatağı bir düzenleyelim. Heh, şimdi uyusun da büyüsün.
Tıpış tıpış yiyorsun.
Hampiş. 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 Ay ben... Allah sen ne yapmasın be. Bak köpek. Geçen yaptığın gibi sanki yatağıma... <laughs> Tamam bye. Bu kadar bu sefer sayılmıyor. Allah. Bak bir kere daha yaparsan deneme 3 olacak. Ya. <laughs> Deneme 3. Dur biraz be. Şunu bir yerleştirelim. Deneme 3. Ampiş. Uyamayayım. Oh, Allah seni ne yapmasın. Oh, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ah, ne yapıyorsun? Allah bunun gözü yok. Bunun gözü yok bunun.
Ben körüm çünkü ben kör Naz beni doğurmuşlar.
Bir dakika be.
Kör Naz.
Sen nasıl görüyorsun o zaman?
Kör Naz görüyorum işte. Allah beni öyle yaratmış. Ben...
Ya Rabbim Allah rahmet. Ya git.
Ay bu dünya ne kadar güzelmiş.
Ya! Deneme 4. Aa, köpek niye beni uyandırdı? Ay. Geçenki gibi üstüme yatak mı koyacağım be? Hep uyandırdığın için ben sana bir şey... Ay. Ya Rabbim.
Dur ya, düzenleyeyim şu yatağı. Tamam, şimdi gidelim. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim. Köpekçik. Bir şey diyeceğim ya. Sen beni atmamış mıydın? Şimdi kurtardın. Ya Rabbim. İmdat! Yardım edin! Oh, bir üstüme oturdu. Ah! Yeter! Of. Oh. Ah! Köpek çekil çekil. Çekil.
Böyle.
Şimdi sen görürsün. <clears throat> Ayaklarım. <laughs>
Elim gitti, patim gitti. Oh.
Sever. 1 2 1 2 3 4 5. Attım attım yaşa. <laughs> Squid Game git. Lan. Of ya, evim de dağınık ya. Baksana şu dağınıklığa. Dur şu anda şuraya. Şu koltuk.
Ve köpek atılırsa kaybolurdu.
Bir dakika be. Hikayeyi ben anlatıyorum.
Köpek kayboldu.
Ah, saçmalama be. Dur şu. Koydum. Tamam, hazır. Git. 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 Allah bismillah, yataktan düştüm. Git. Ya git. Üf ya Rabbim. Şimdi. <laughs> Bak şimdi cezam bu. İşte bir de şunu koyayım. Dım. Git git git. Şimdi şunu buraya.
Zor.
Aa, git. Çekmeceyi de koyayım hatta üstüne ki çıkamasın. Bismillahirrahmanirrahim. Köpek kayboldu. Aa, kaybolmamış gibi git. Gel köpek ya. Sana bir iyilik yapacağım. Kötü değil. İyilik.
Kötülük.
Aa, çıkıyorsun sen ama. Üf, ay.
<laughs>
Nereye attın Allah aşkına be? İkinci kata attı ve boş orası. Köpeğin özel gücü. Aa, bunların hepsi rüya mıymış? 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 Aa, bunların hepsi rüya mıymış?
Köpeği ben oynatıyordum. Zor zor zor.
Allah, sandalyeyi aldım kız alacağım derken. Kız. Bir dakika köpek, sen az önce bana bir özel güç mü yaptın? Al. Ah bismillah. Allah! Attı be. Ya Rabbim, ben şu köpeği bir satsam mı? Ya Rabbim, kafamın üstüne gökkuşağı çıktı. Ayı, Allah rızası için şu köpeği al. Hem sen de bir hayvansın ya. Sen, ay pardon, o da bir hayvan. Ya Rabbim. Alsana. Hı hı. Şşt. Yaramazlık yok. Artık ayınısın. Ya Rabbim. Çok zor kaçtım evden. Ah. O da ne? Sus! Sus! Seni daha demin ayıya vermemiş miydik? Kapıyı da kilitlemiştim. Of, mecbur hala bununla yaşayacağım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar bugün hem oyuncak açılımı hem de bir oyuncak hikayesi yaptık. Videomuzu eğer
Arkadaşlar, köpek royu mu çok güzeldi yoksa kız mı?
yorumlara yazın. Arkadaşlar videomuzu eğer beğendiyseniz kanalımıza, pardon, videoya like atın. Sizi çok seviyoruz. Allah bismillah. Squid Game şey de yapsın. Arkadaşlar bu aslında Squid Game şey değil de biz öylesine yaptık. Evet. Allah. Görüşürüz. Bay bay.